Değerli dostlar, Balıkesir Gönen Balcı Mahallesi'nde 3 tane yeni yapılan evlerimiz var. Görüldüğü gibi. 3 artı 1, 130 metrekare. Altlarında bodrum da var ayrıca. Bu şekilde. Burası 1200 metre. Arsanın bir kısmı meyilli. Burası 3 artı 1, yine 125 metre. 1500 metre arsası bunun da. Evet, burası da 2 artı 1, 110 metre. Bunun da 850 metre. Hemen Balçıkaya ekolojik yaşam yerimize bitişik. Burada bahçelerimiz var. Doğal tarım yaptığımız yer. Köyün üstünde ve güzel bir doğası, güzel bir manzaraya hakim. Hemen yanına da otel yapıyoruz. Ufak butik otel yapımı devam ediyor. Bu evler satılacak. Evet, bu üç tane ev satılacak. Detaylı bilgiyi telefonda size verebiliriz. Altyapı elektriğini yakında bağlayacağız. Daha henüz bağlanmadı. Bahçe düzenlemeleri yapılacak, teslim edilecek.